Çok soğuk. Şimdi denemeyi bitirdim. Son iki sorum kaldı. Yetişmedi o. Kon Aa, cevap anahtarını almadım bunun yanıma. Video çözümü için buradan bakacağım. Cevap anahtarını çünkü almadım. Şimdi bu video çözümünden bakacağım. Bu herhalde budur yani. iki doğru. üç C doğru. dört B doğru. Şimdi toplam dört boşum var. İki soru yetişmedi. İki soruyu da ben hani o anda yapamadım. Üç tane de yanlışım var. yedi. Dur yedi. otuz üç de doğru mu oluyor? üç yanlışla otuz iki yetmiş beş net oluyor. Ya aslında bu deneme basit bir deneme. Ona göre bilmiyorum da neyse. Şimdi kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Acıktım. Dolabım ise Asya'nın etkinlikleriyle dolu ya. Bu evde yumurta kalmamış öyle. Neyse, önemli olan benim yemem.
Ay çizemedim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> benim ajandam yanımda olmadığı için okuma kitabım yanımda. O yüzden okuma kitabımın burasına yazdım. Şimdi ben T Y T Matematik'ten kaç? otuz soru diyor herhalde. Kaç soru diyor? otuz soru diyor. T Y T şuna başlayacağım bu arada. Daha sıfırdayım. Şimdi bu testi sayma. Şu testten itibaren sayalım. on dört, on üç. Ben bunu da çözeyim yine. Bir elli soru falan herhalde. Tam kaç ediyormuş soru? on beş, on üç daha. yirmi sekiz. kırk iki, kırk altı, elli altı. elli altı soru ediyor. Şunları çözüp geliyorum.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one.
Arkadaşlar şimdi edebiyat çalışmamı da bitirdim. Tam yatmak üzereyken dedim bir size de güncelleme yapayım. Şu an yedi saat oldu. Şöyle. Ve saat iki görüyor musunuz? Dur. Ay üç olmuş. Saat de üç oldu. Ben de bir böyle öğlen <laughs> ni geçmişiz de öğlen molası gibi bir birazcık uyuyacağım. Aşırı
İyileşirim derken iyice hasta oldum ben. İyice sesim gitti.
Şey diyeceğim ya, sizi seviyorum.
Ay ya bu da her seferinde aynı. Arkadaşlar şimdi bu üstümdeki mont. Ay aşırı sıcak tutuyor. Tamam. Aa, sıfıra bastım. Sıfıra gidiyor. Neyse. Bu üstümdeki mont aşırı sıcak tutuyor. Ama beni yüz kilo gösteriyor resmen. Bunu erkek reyonundan aldım ya. Omuzları böyle. <laughs> Bu arada bugün böyle hiç sesim yok. Çok hastayım. Yani ses. Ay. Bir de bir şey diyeceğim. Bugün bu ses halimle sıfırdan bir video atmak istemiyorum. Şu an bir videonun editini yapıyorum. Sabah üç kırkta kalktığım videonun. Ee, <clears throat> bir şey söyleyip o videoyu bitireceğim. Şöyle onda saat üçten sonrasının çekimini yapmamışım. üçten sonra ben A Y T matematik çalışıp günü dokuz saat elli dakikayla kapattım. Yani arkadaşlar o videoyu tam dokuz saat elli dakikayla kapattım. Ama dediğim gibi hani devamını çekemedim. Ee, öyle. O videoyu şimdi o zaman atayım ben. Zaten o videoyu atarım. Onun hani üç dört günde de inşallah iyileşirim. Çünkü bu sesle yeni bir video çekmek istemiyorum. Hem konuşurken zorlanıyorum, hem siz de duyarken zorlanırsınız. Öyle. Yani bu videonun sonuna gelmiş olduk. Ee, editini yapıp şimdi hemen atacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir şey daha diyeceğim ve hasta olmayın. Gerçekten e, bu tam mevsim geçişi falan ya. Lütfen kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.